Arkadaşlar, e, lavabonun kenarını bu şekilde kir, küf bağlamış. Oralara kendi hazırlamış olduğumuz Biobellinda'nın e, doğal çamaşır suyunu sıkacağım. Yani sulandırılmış V C banyo üzerine e, soğuduktan sonra bir kapak eklediğimiz paskireç karışımımızdan dökeceğim. Şu şekilde sıkıyorum o, o alanlara. Sıktım. Biraz daha sıkacağım şöyle. Tamam, yeterli. Bir beş on dakika kadar beklemeyi düşünüyorum. Videomu durdurmak zorundayım. Evet, devam ediyoruz videomuza. beş dakika kadar bekledim. Şu şekilde sürttüğüm an çıktığını görüyorsunuz. Sanırım orayı e, kir bağlamış. Şu şekilde çıkan kiri görüyorsunuz. Kolay bir şekilde çıkarıyorum şu an. Evet, şurayı ben kendim uğraşacağım çünkü bir elimde telefon varken detaylı uğraşamıyorum. Şimdi diş fırçası yardımıyla tekrar küçük çapta fırçalama yapacağım ve size sonucu göstereceğim beş dakika kadar sonra. Evet, şimdi sizinle sonucu paylaşmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey kalmadı ve parlattım. E, sonrasında mineralli krem temizleyici ile. Şu anda lavabom pırıl pırıl. Teşekkürler Biobellinda.